Arkadaşlar hoş geldiniz. Reis C O C kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugün kontrol edilebilen kaos etkinliğimizin, mücadelemizin nasıl yapılacağını sizlere beraber göstereceğim. Hemen öncelikle şuradaki bomba kulesiyle belediye binasını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tam şu köşesine bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu köşeyi bıraktım. Oradaki bomba kulesini temizledikten sonra belediyeye döndü. Direkt özelliği kullanıyorum arkadaşlar. Özelliği kullandıktan sonra onlar yukarıda gördüğünüz gibi monolitleri hallediyor. Sonra elektro titanı açtım. Yukarı doğru yönlendirdim. Fırını almasını istiyordum. Önce bir tekli cehennemi indirsin. Çünkü tekli bize sıkıntı çıkarabilir. Tekli indikten sonra oradaki ateş atarı da indiriyoruz. Hemen oradaki tek boynuzlu ata döneceğiz birazdan. Gördüğünüz gibi monolitleri hallediyor. Tek boynuzlu at bize artık can basmaya başlayacak. Devleri de açtıktan sonra kalkanımız oldu. Aşağıda da atıcıları açıyorum. Orada da orduları güzelce hareketlendirsin. Güzel. Çoklu okçu kulede indikten sonra monolite yönelebiliriz arkadaşlar. Monolite yöneldikten sonra görünmezlik kulesini aktif ettik. Daha doğrusu görünmezlik büyüsünü. Monolitler iniyor. Hemen şuradaki Valkyrie'leri harekete geçiriyorum. Bize destek olsunlar. Yukarıdaki monolit ve cehennem de bu sayede iniyor. Gördüğünüz gibi tek boynuzlu atları açmak çok önemli. Canlarımızı dolduruyor çünkü kraliçemizin canı tekrar fullendi. Aşağıdan da aktif ettiğimiz ordu mükemmel bir şekilde ilerliyor zaten. Bundan sonrası safi temizlik arkadaşlar. İlk adım olarak bunları yaptığınızda çok rahat bir şekilde bu mücadeleyi halledebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Kraliçeyi biraz arkaya alabiliriz. Monolitin radarına girmesine gerek yok. Ama dediğim gibi bundan sonrası zaten safi temizlik, hiç sıkıntı olmaz. Rahatça buraları hızlandırabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika kala bu mücadeleyi de hallediyoruz. Bu tarz mücadeleleri, klan savaşlarını ve köy incelemelerini yüz yirmi üç yüz sandık gibi açtık içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.